Okan'ın kitaplığından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Aralık ayında okuyacağım kitaplardan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, bildirimleri açık tutar ve beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bir de Telegram'da biliyorsunuz bir okuma grubumuz var. Okuma grubumuza katılmak için okuma grubumuzun linkini bu videonun altına sabitleyeceğim. Kitap okumayı seven, hayatının merkezine kitapları koyan ve kitap okuma alışkanlığı olan herkesi Telegram'daki okuma grubuma bekliyorum. Telegram'daki okuma grubumda her ay ankette bir kitap belirliyoruz. Belirlediğimiz kitabı o ay içerisinde okuyor ve ay sonu gene okuma grubumuzda yorumluyoruz. Her ay okuyacağımız kitabı her ay temin edemeyebiliriz ya da başka işlerimiz olabileceğinden dolayı okumalara katılmak zorunlu değil. Sadece okuma grubumuzda herkes okuduğu kitaplardan beğendiği kitapları öneriyor ve bu şekilde okuma grubumuzda herkes, yani bizler de istifade etmiş oluyoruz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Hepimizin kitaplar hakkında birbirimizden öğreneceği çok şeyler olduğunu düşünüyorum. O yüzden kitap okumayı seven herkese Telegram'daki okuma grubumuza bekliyorum. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Aralık ayında okuyacağım ilk kitap Joe Banville'in Deniz kitabı. Bu kitap İrlanda Edebiyatı'ndan olan bir kitap. İrlanda Edebiyatı'nı, hani İskandinav Edebiyatı'nı seviyorum. İrlanda Edebiyatı'ndan en son okuduğum kitaplardan sevdiğim bir kitap vardı. Claire Keegan'ın Emanet Çocuk. Bu da zaten kitap önerimde olan bir kitaptı. Deniz'de şöyle diyeyim, İrlanda Edebiyatı'ndan olan orta yaşlı bir kahramanımız var. Bu kendisi sorunlu olan eşini kaybediyor ve çocuklarıyla beraber çocukluğunun geçtiği bir tatil kasabasına yerleşiyor. Ve burada olaylar devam ediyor. Buradaki hayatını anlatıyor. Böyle kitabın dış kapağı da çok güzel. Her zaman böyle bir deniz kenarı olan bir yerde yaşamak istemişimdir. Doğayı ve denizi seven biri olarak merak ettiğim kitaplardan biri. Ve yazar da İrlanda Edebiyatı'nın en çağdaş yazarlarından biri olduğundan bahsediliyor. Gene bayağıdır, uzun zamandır okumadığım Yaşar Kemal'den Filler Sultan ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca kitabı. Yaşar Kemal'den bayağı okumadım ve Yaşar Kemal'i çok sevdiğimi biliyorsunuz. Yaşar Kemal, şöyle düşünüyorum. Bu dünyadan Yaşar Kemal okuyamadan gitmek bir insanın kendine yapabileceği en büyük haksızlıktır diye düşünüyorum. Bu da masalımsı tadında olan bir kitap. Yani normalde 1977 yılında çocuklara özgü yazılmış bir kitap ama her kesimden insan okuyabilir diye yorumlara bakmıştım ben, kitabın yorumlarına ve konusuna. Bu Filler Sultanı gücünden dolayı karıncalara saldırıyor ve güç mücadelesini anlatıyor. Yani bir nevi toplumsal bir eleştiri. Yani Filler Sultanı ile Kırmızı Sakal Karınca masalsı hikayesi üzerinden bir toplum eleştirisinden bahsediyor. Ve bu kitapta yorumlara baktım. İnce Mehmet kitabından sonra Yaşar Kemal'in en beğenilen kitaplarından biri olduğundan bahsediyor. Zaten hani Yaşar Kemal'in çoğu kitabı bana göre çok iyi.
Gene merak ettiğim bir kitapta Magda Szabo'nun Kapı kitabı. Magda Szabo'nun geçen sene İza'nın Şarkısı'nın kitabını okumuştum ve çok çok beğenmiştim. Yorumlara baktım, bu kitap İza'nın Şarkısı kitabından daha çok beğeniliyor. Bir yazar ve yaşlı bir hizmetçisi var, Emerek, onu anlatan bir kitap. Ve bayağı ki yorumlarda Magda Szabo'nun en iyi kitabından olduğunu bahsediliyor. Yani ben İza'nın Şarkısı'nın kitabını çok beğenmiştim. Eğer bu kitap ondan güzel bir kitapsa inanın benim de merak ettiğim bir kitap. Çünkü İza'nın Şarkısı kitabında İza ile annesi arasındaki ilişkiyi okuyoruz. Hani o Budapeşte'deki anne İza kendisi doktordu ve annesi İza'yı işe gönderdikten sonraki o hayatını, o yaşadığı zorlukları, o duygu ve düşüncelerini anlatıyor. Çok çok iyiydi. İza'nın Şarkısı kitabını çok beğenmiştim. Bir kuşak çatışmasını anlatıyordu. Yani anne ve kız arasındaki, hani yer geldiği zaman İza'ya hak veriyordunuz, yer geldiği zaman da İza'yı anlayamıyorduk. Yani böyle bir sürüncemede kaldım ben. Ben İza'nın hani şöyle diyeyim, İza'nın farklı bir karakteri vardı. Tabii kuşak çatışmasından dolayı annesinde farklı bir karakteri vardı. Burada da Emerek karakteri varmış ve karakterinin yani olayın şöyle diyeyim, aynı zamanda bu kitap otobiyografik öğeler taşıyan da bir kitapmış. İnanın bayağıdır okumayı istediğim ve merak ettiğim kitaplardan biri. Gene merak ettiğim bu kitapta ayrıca en iyi Femina ödülünü almış. Fransızların en prestijli ödülü Femina ödülünü kazanmış bir kitap. Bu kitapta Bağlar kitabı. Bağlar kitabını geçen haftaki alışveriş videomda almıştım. Bu da İtalya'nın en seçkin ödüllerinden biri kazanmış olan bir kitap. Bu kitapta da 12 yıllık eşi başka bir kadın için kendisini aldatıyor ve iki çocukla baş başa kalıyor. Ya bir aile dramından bahsediliyor ve bu aile dramı 3 kişinin ağzından anlatılıyor. Yani kitap 3 bölüm halinde. İlk bölüm mektuplardan başlıyor. İkinci bölümde de 40 yıl sonrasını anlatıyor. O şekilde devam ediyor. Ve bir aile dramını ve aile dramının çocuklar üzerindeki etkisinden de bahsediyormuş. Hani kitabın konusuna baktım. İnanın çok merak ettiğim bir kitap. Ve bu kitabı geçenki alışveriş videomu tanıttığım zaman da kitap hakkında güzel yorumlar aldım. Güzel olduğundan bahsetti. Bir yorum almıştım. Güzel olduğundan bahsetti. Benim de ilgim ve merakımı çeken bir kitap oldu. Bir okumayı düşündüğüm bir kitapta Bilinmeyen Adanın Öyküsü. Hoca Jose Saramago. Saramago'dan bayağıdır kitap okumadım. En son sanırım okuma grubumuzda Ölüm Bir Varmış Bir Yokmuş kitabını okumuştum. Ve çok çok hoşuma gitmişti. Körlük ve Görme kitaplarıyla da başlamıştım. Bu da böyle bir günde hatta değil bir saatte kitap bitirebilecek bir kitap. Kaç sayfa bir kitap? Bir 40, bir 50 sayfa falan. Masal tadında öyküden oluşuyormuş anladığım kadarıyla. Zaten Saramago dilini beğendiğim bir yazar.
Bu da kısa zamanda bitirebilecek bir kitap gibi görünüyor. 50 sayfa. Ve en sonda okumayı düşündüğüm kitapta Sadık Hidayet'in Hacı Ağa. Bu da İran edebiyatından olan bir kitap. Sadık Hidayet'in bıraktığım bir kitabı vardı, Kör Baykuş. Bu kitabı bayağı okumuştum. Zorladı beni. Çünkü zaman mekan kavramından sınırsız ve çok böyle sakin bir kafayla okunması gereken bir kitaptı. Herhalde yanlış bir zamanda okudum. Ve o kitabı bırakmak zorunda kaldım. Bu Hacı Ağa'da 1940'lı İran toplumu anlatan bir kitap. O dönemdeki hani güçlüleri, haklıları, işte zenginleri, onu anlatan bir Hacı Ağa üzerinden anlatan bir kitap. Benim de merak ettiğim bir kitap. Okuyacağım kitaplar, okumayacağım kitaplar bunlar. Tekrar okuyacağım kitapları göstereyim. Sadık Hidayet, Hacı Ağa, Saramago, Bilinmeyen Adanın Öyküsü, Starnone, Domenico Starnone, Bağlar, Magda Szabo, Kapı, Yaşar Kemal, Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca ve Joe Banville Deniz. Okuyacağım kitaplar bunlar Aralık ayında. İnşallah Aralık ayı hepimiz için bol okumalı bir ay olur. Ve videomuzu bitirmeden önce kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, bildirimleri açık tutar ve beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ve bu videonun altına Telegram'daki okuma grubumuzun linkini sabitleyeceğim. Ve kitap okumayı seven, hayatının merkezine kitapları koyan ve kitap okuma alışkanlığı olan herkese okuma grubuma bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.